Farz edelim ki uzay mekiğinize atlayıp Jüpiter'e kadar gidebildiniz ve atmosferden içeri girmeyi başardınız. Ne yazık ki iniş yapabileceğiniz katı bir yüzey bulamayacaksınız. Jüpiter büyük oranda hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz devidir. Eğer yirmi dört saatlik bir dünya gününün size yetmediğini düşünüyorsanız Jüpiter'de işiniz çok zor. Burada gün yaklaşık on saattir. Çünkü Jüpiter kendi etrafında en hızlı dönen gezegendir. Uranüs diğer gezegenlerden farklı olarak yana yatmış gibidir. doksan sekiz derecelik eğimiyle adeta yuvarlanan bir top gibidir. Bu nedenle bir mevsim yaklaşık yirmi bir yıl sürer. Ayrıca bir yarısı kırk iki yıl güneş alırken diğer yarısı kırk iki yıl karanlıkta kalır. Dünya üzerinde keşfedilmiş en dayanıklı canlı olan tardigrad, vakumlu uzay ortamında en fazla on gün hayatta kalabilmektedir. Dünya bir bowling topundan bile daha pürüzsüzdür. Bowling topunun üzerindeki hissedilemeyen pürüzlerin aksine en yüksek dağ ile en derin okyanus bile dünya yüzeyinin kalınlığının sadece beş binde birini oluşturur. Dünyaya düşen en büyük meteor krater oluşturmamıştır. Meteor yapısı itibariyle köşeli ve kenarları düz olduğu için muhtemelen bir taşın suda sekmesi gibi yüzeyde sekmiş ve durmuştur. Gravity filmini seyredenler bilir. Teknik olarak uzayda ağlamak imkansızdır. Çünkü yer çekimsiz ortamda gözyaşlarınız yüzünüzden süzülmek yerine havada damlacıklar halinde kalır. Uzayda görev yapan astronotlar, uzayın yanık et, sıcak metal ve kaynak dumanı gibi koktuğunu söylemiş. Newton'un yer çekimini bir elma ağacının altında keşfettiği rivayet edilir. İngiliz asıllı astronot Peter Sellers, Newton'un ağacını yer çekiminden kurtarmaya karar vermiş olmalı ki ağacın bir kısmını uzay yolculuğunda yanında götürmüş. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ohio Üniversitesi'ne ait bir radyo teleskop derin uzaydan gelen yetmiş iki saniyelik sinyaller yakalamıştır. Wow adı verilen bu sinyallerin nereden ve nasıl geldiği ise hala bilinmemektedir. Gözlemlediğimiz en parlak gezegen olan ve mitolojide güzellik tanrıçası Afrodit'le özdeşleştirilen Venüs'ün gerçek yüzü hiç de umduğumuz gibi değildir. Karbondioksitten oluşan atmosferi, beş yüz derece yüzey sıcaklığı, şiddetli asit yağmurları, aktif volkanları ve devasa lav nehirleriyle Venüs adeta cehennemi andırır. Dünyada bulunan sekiz bin sekiz yüz metrelik Everest Dağı'nın çok mu yüksek olduğunu düşünüyorsunuz? Güneş sisteminin en yüksek dağı komşumuz Mars'ta bulunan Olympus Mons isimli bu volkanik dağ yirmi bir kilometre yüksekliğindedir. Uzay ortamında yer çekiminin olmamasına bağlı olarak astronotların boyu iki buçuk santim kadar uzayabilir. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz altmış iki yılında uzayda Hiroşima'ya attığından yüz kat daha güçlü bir atom bombası patlatmıştır.
Uluslararası Uzay İstasyonu. Yörüngede dolaşan uyduların en büyüğü olan bu istasyon, dünyanın etrafında saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla dönmektedir. Bir gün dünyanın kendi çevresinde bir turunu tamamlaması olarak tanımlanır. Peki dünyanın çevresinde dönenler için? Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan astronotlar yirmi dört saat içinde güneşin doğumunu ve batımını on beş kere görür. Astronotların giydiği kıyafetlerin tanesinin maliyeti on iki milyon dolardır. Uluslararası Uzay İstasyonu şimdiye kadar inşa edilen en pahalı yapıdır. Maliyeti ise tam yüz elli milyar dolar. Evrenin on üç nokta yedi milyar yıl önceki görüntüsü. Uzayda sürdürdüğü görevinde yirmi iki yılı geride bırakan Hubble Uzay Teleskopu, bilim dünyası için yaptığı sayısız keşfin ardından bu sefer evrenin bugüne dek elde edilen en derin fotoğrafını çekti. Dünyaya en yakın yıldıza saatte yüz kilometrelik bir hızla arabayla gitmeye kalksaydık, bu yolculuk tam yirmi altı milyar yıl sürerdi. Evrende yaklaşık iki yüz milyar galaksi bulunduğu tahmin edilmektedir. Her galakside ise yaklaşık iki yüz milyar yıldız bulunduğu düşünülmektedir.